Herkese merhabalar. MATHMAN ile Matematik Daha Kolay kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar son bölümümüzü çözüm yapacağız. Hadi başlayalım. Soru kırk bir. Yukarıda bilgisayar oyununun ekran görüntüsü verilmiş. Bu oyunda ekranda verilen küpün karşılıklı yüzeylerine aynı sayıların yazıldığı bilinmekte. Küp yandaki kareye geçerken yan yüzey üzerine devrilerek ilerlemektedir. Küp devrildiğinde kare ve karenin üzerine devrilen yüzeydeki sayılar çarpıldığına göre küp hangi kareye geldiğinde çarpımının sonucu bir rasyonel sayı olur diye ifade etmiş. Şimdi bakın küp bu tarafa devrildiğinde burası otuz altı çarpı arkadaşlar ikiden altı kök ikidir. dört kök beş ile çarparsam burası tam sayı olmaz. iki kök üç ile burayı çarparsam yani üç kök beş, bakın yine ne olmadı? Tam sayı olmadı. Tekrar dört kök beşin karşısı buraya geldi. Burası da üç kök altıdır. dört kök beş ile üç kök altıyı çarptığımda yine tam sayı olmaz. Bakın dört kök iki her zaman bu tarafa baktı arkadaşlar. Demek ki bu tarafa devirdiğimde on altı çarpı üç yani dört kök üç. Bununla dört kök ikiyi çarptığımda yine tam sayı olmaz. Peki bunun yanında ne olacak arkadaşlar? Bakın bu şekilde geldi. Sonra dört kök beş, dört kök iki şeklinde gidecek. Buna göre bakın burası yine dedik ki dört kök iki ile çarparsak olmaz. Şimdi burayı dört kök beş ile çarpıyorum. Burası nedir? beş kök üç. dört kök beş ile çarparsam tam sayı olmaz. dört kök beşten sonra dört kök iki. Bakın burası iki kök yedi. dört kök iki ile çarparsam yine tam sayı olmadı. Buraya geldik. Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlar iki kök üç yüzleri bu tarafa ve bu tarafa bakıyordu. O zaman arkadaşlar buraya geldiğimde devirdiğimde ne olacak? Buradaki üç kök üç çarpı iki kök üç olacak. Çarparsam burası da altı kök dokuz yani altı çarpı üçten on sekiz olur. Yani cevap arkadaşlar Adana olur. Soru kırk iki. Haydar Bey arkadaşının evine gitmek için navigasyonuna arkadaşının ev adresini yazdığında gideceği üç farklı yol ortaya çıkmıştır. Navigasyon aracın ortalama hızını mavi yolda altmış kilometre, sarıda kırk beş, kırmızıda kırk olarak hesaplıyor. Buna göre navigasyon üç farklı yol için varış sürelerini ortalama kaç dakika olarak göstermektedir diyor. Peki yolların uzunluğunu bulursak burası bir nokta dokuz, burası arkadaşlar iki nokta bir, toplarsam bakın üç, dört kilometredir. Bakın mavi yol dört kilometredir. Kırmızı yol bakın burası sıfır üç, burası sıfır altı, burası da bir nokta bir. Toplarsam burası sıfır dokuz, iki, üç kilometre oldu.
Aynı şekilde burası sıfır, dört, bir nokta dört ve bir nokta iki. Topladığım zaman bakın sekiz, on, bir elde iki, üç. Bakın arkadaşlar burası da üç kilometre oldu. Şimdi mavi yol altmış kilometre bölü saat. Yani bir saat altmış dakikada altmış kilometre gidiyorsa dört kilometreyi dört dakikada gider. Hemen dördü bulduk. Bakın şunlar gitti. İkinci kısma gelirsem altmış dakikada kırk beş kilometre yol gidiyorsa üç kilometre yolu kaç dakikada gider? Bakın bu bunun kaç katı arkadaşlar? on beş katı. Demek ki dört dakika olacak. Bunun da on beş katı altmıştır. Demek ki arkadaşlar bu da dört dakika olacak. Yani şunlar gitti. Bakın sadece kim kaldı? Şunlar zaten gitmişti. Sadece C şıkkı kaldı. Cevap C'dir. Soru kırk üç. Bir zeytin fabrikasında Nisan ayı boyunca üretilen toplam bin sekiz yüz kilogram zeytin bir kilogramlık tenekelere konulmuştur. Aşağıdaki daire grafiğinde teneke zeytinlerin çeşidine göre dağılımı, sütun grafiğinde ise çeşidine göre bu teneke zeytinlerin satılma yüzdeleri verilmiştir. Fabrikada Nisan ayında satılan gemlik zeytin yüz altmış kilogram olup satılan ayvalık zeytin tenekesi satılan domat zeytin tenekesine eşittir. Buna göre fabrikada Nisan ayında tenekelenen çakır zeytinden kaç kilogram satılmıştır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar toplam elimde bin sekiz yüz kilogram zeytin var. Hemen şuraya yazıyorum. bin sekiz yüz kilogramı ben nereye dağıtacağım? üç yüz altmış dereceye dağıtacağım. Peki burada seksen derece olduğuna göre seksen dereceye ne kadar zeytin düşer bunu buluyorum. Hemen buraya x dedim. İçler dışlar çarpımı yaptık. Bakın bu bunun beş katı olduğu için burası beş. beş çarpı seksenden x eşittir dört yüz kilogram olarak bulduk. Bakın ayvalık zeytin dört yüz kilogrammış. Bunu bulduk. Gemlik zeytin satılan kısmı yüz altmış mı? O zaman hemen arkadaşlar gemlik neymiş? yüzde kırkı satılmış. O zaman yüz altmış neymiş arkadaşlar? yüzde kırkı. Hemen bunu da oran orantı kuralım. yüz altmış yüzde kırkı ise yüzde yüzü kaçtır dedik. Hemen içler dışlar çarpımı yüz çarpı yüz altmış bölü kırk. Bunlar sadeleştirirsek dört. dört çarpı yüzden gemlik zeytinde ne olmuş arkadaşlar? dört yüz olmuş oldu. Şimdi ayvalık zeytinin satılan kısmıyla domat zeytinin satılan kısımları eşitmiş. Buna göre şunu düşünebiliriz. Ayvalık zeytin ne oldu arkadaşlar? dört yüz kilogramdı. dört yüz kilogramın arkadaşlar yüzde onu satıldığına göre on bölü yüze bölersek bakın şunlar gitti. kırk kilogramı satılmış. O zaman hemen şunu düşünüyorum. yüzde yirmisi kırk olanın yüzde yüzü kaçtır diye düşündük. Ve dedik ki bu bunun beş katıysa bunun beş katı nedir arkadaşlar? iki yüzdür. Demek ki burası da arkadaşlar iki yüz oldu. Peki dört yüz burada, dört yüz burada, sekiz yüz. iki yüz de burada bin. Geriye ne kadar kilogram zeytin kaldı? sekiz yüz kilogram zeytin kaldı. Peki sekiz yüzün arkadaşlar diyor ki yani bu çakır zeytinin kaç kilogramı satılmış? Bakın çakırın yüzde kaçı satılmış? Yüzde otuzu. O zaman arkadaşlar sekiz yüzün otuz bölü yüzünü buldunuz. Bunları sadeleştirirsek burası sekiz, çarparsak iki yüz kırk kilogram olarak buluruz. Bu da D'dir. Soru kırk dört. Yukarıda bir tabloda ön yüzünde parçalarda evde kal Türkiye yazısı, arka yüzündeki parçalarda ise bazı cebirsel ifadeler verilmiş. Arka yüzündeki parçalarla tam kare ifadeler oluşturulduğunda bir parçanın hiçbir tam kare ifadeye uymadığı fark ediliyor. Buna göre bu yapboz parçası aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın soru biraz pratik istiyor arkadaşlar. O yüzden hemen bakalım. Diyelim ki yirmi beş x var mı? Bununla alakalı bir tam kare ifade. yirmi beş x'in karesi. Sonra arkadaşlar eksi yirmi x y'yi alalım. Bana ne lazım? Buradan beş x gelecek. Buradan da dört y'nin karesini aldığımda iki y gelecek. Bakın beş çarpı ikiden on x y, iki katını aldım yirmi x y olarak bulunmuş olacak. O zaman bunlar var arkadaşlar. Bunlar hangileridir? Ev vardır. Kal zaten yazmıyor. Ve arkadaşlar ki vardır. Ki'yi de sildik. Başka bir ifade oluyor mu? Hemen buna bakalım. Mesela otuz x y'yi elde edebiliyor muyum? Yine yirmi beş x'in karesini aldım. Artı otuz x y. Bakın buradan beş gelecek. ikiye bölersem arkadaşlar burayı on beş x y. beş buradan geldi. üç buradan gelecek. Karekökü alındığında üç olan var mı? dokuz y kare var. O zaman burası da dokuz y kare olacak. O zaman arkadaşlar dokuz y kareyi kullandım. otuz x y'yi kullandım. Hangilerine denk geliyor? Bakın tür olabilir veya y olabilir. Bakın bu da y olabilir. Tür olduğuna göre C'yi eledik ve A şıkkı olarak cevabımızı bulduk. Soru kırk beş. Aşağıda üzerinde farklı doğal sayılar yazılı olduğu dokuz top verilmiştir arkadaşlar. Bu toplardan birinin üzerinde yazan doğal sayı görünmemektedir. Bu toplar üzerinde yazan sayılara göre sırayla aşağıdaki adımlar uygulanıyor. dördün kuvveti olan sayılar birinci fanusa, altının kuvveti olan sayılar ikinci fanusa, dört ve altının kuvveti olmayıp ikinin kuvveti olan sayılar üçüncü fanusa atılıyor. Son durumda fanuslardan çekilen topların olasılık değeri birbirine eşit olduğuna göre üzerindeki sayı görünmeyen top aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Şimdi otuz iki arkadaşlar iki üzeri beştir. Üçüncü fanusa gelir. Bunu buraya attık. Bunu bilmiyoruz. altmış dört. Bakın altmış dört dördün bir kuvvetidir. ikinin de bir kuvvetidir arkadaşlar. O yüzden önce dördün kuvveti olacağı için altmış dördü buraya attık. otuz altı altının kuvveti olduğu için direkt bakın buraya attık. on altı ikinin de kuvveti dördün de kuvveti. O yüzden birinci fanusa attık. altı arkadaşlar altının kuvveti olduğu için ikinci fanus. beş yüz on iki arkadaşlar nedir beş yüz on iki? Yine ikinin kuvveti olacağı için beş yüz on ikiyi de buraya attık. yüz yirmi sekiz yine ikinin kuvveti olacağı için buraya attık. iki yüz on altı altının kuvveti olacağı için buraya attık. Sonuçta arkadaşlar fanuslarda bakın burada üç tane, burada üç tane, burada iki tane oldu. Demek ki dördün kuvveti olan bir sayı olacak. sekiz olmaz. dördün kuvvetidir. dördün kuvveti değil, dördün kuvveti değil. Cevap Bursa'dır. Soru kırk altı. Osman Dede'nin kare şeklindeki bahçesinin alanı metrekare cinsinden verilmiştir. Osman Dede bahçesinin metrekare cinsinden bu kadarlık kısmına kiraz ağacı, bu kadarlık kısmına vişne ağacı dikiyormuş. Geri kalan kısmına da ne dikecekmiş arkadaşlar? Kayısı dikecekmiş. O zaman bu alanlardan bu alanları çıkartırsak geriye kalan kısım kayısı ağaçlarının dikileceği kısım olur. Peki bunu çıkartalım. dört a'nın karesi artı on iki a b artı dokuz b'nin karesinden. Önce bunu açtım. Bakın a kare artı iki a b artı b'nin karesidir. Burayı açarsak birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi yani dört b'nin karesi. Şimdi burayı çıkartırsam iki tane a'nın karesi var. dört a'dan çıkartırsam iki a kare kalır. on iki a b'ydi arkadaşlar bakın. on iki a b'den iki burada, dört de burada, altı tane çıkartırsam altı a b kalır. Bakın b burada, dört de burada arkadaşlar. beş tane b kareyi dokuzdan çıkartırsam dört tane b'nin karesi kalır. Şimdi iki tane a'nın karesi yani iki tane şu kareden olacak. Bakın bir, iki. altı tane A B bakın altı tane bundan olacak. Bakıyorum bir, iki, üç, dört tane var gitti. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var olabilir. bir tane kare var mı? Evet. dört tane de B'nin karesi. dört tane de bundan olacak. bir, iki, üç, dört, beş tane. Fazla geldi olmadı. Peki iki tane A'nın karesi var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane A B var. bir, iki, üç, dört tane de B kare var. Demek ki kalan alan arkadaşlar kayısı dikilecek alandır. Cevap C'dir.
Soru kırk yedi. Sinan Bey yaptığı iki minyatür yelkenli için kısa kenar x eksi beş, alanı iki x kare eksi on x santimetre kare olan dikdörtgen şeklindeki kumaşın tamamını kullanmıştır. Her yelkenli için birisi ikizkenar dik üçgen biçiminde ve diğeri de dik üçgen biçimindeki yelkenleri görselde verildiği gibi katlayıp keserek elde etmiştir. Yapılan yelkenlinin iki yelkeninin birer kenarları doğrusaldır. Bu verilere göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir diye sormuş. O zaman arkadaşlar şuradaki üçgenin kenar uzunluğunu bulacak olursak şurasıyla şurası ikizkenar üçgen olacağı için bakın bu şekilde verilmiş. Bakın kısa kenarı x eksi beş olduğu için burası x eksi beş ise burası da x eksi beş, burası da x eksi beştir. Yani arkadaşlar şurası x eksi beştir. Peki burası x eksi beşti, bunu biliyorum. Alanı iki x kare eksi on x'tir. Bakın bunu iki para, iki x parantezine alırsam x eksi beş olarak bulunur. Peki burası x eksi beş ise uzun kenar ne oldu arkadaşlar? iki x oldu. Bakın uzun kenar iki x oldu. Peki şu uzunluk ne olacak? iki x'ten x eksi beşi çıkartacağız. O zaman çıkartalım bu uzunluğu bulmak için. iki x eksi x artı beş oldu. Yani x artı beş oldu arkadaşlar bu uzunluk. Peki bunun da arkadaşlar yarısını kestiğimde bakın uzun kenar ne olacak? X artı beş. Yani A'dan buraya kadar olan uzaklık x artı beş. A B uzunluğunu bulmak için x artı beşten ne çıkartıyorum? X eksi beş çıkartıyorum. X artı beş eksi x artı beş. X'ler gider, toplarsak on olur. Cevap D'dir. Soru kırk sekiz. Bir matbaa basacağı imsakiyelerde görselde verildiği gibi kare ve dikdörtgen olmak üzere beş bölge belirliyor. İmsakiyede ayrılan bölgelerden sadece imsakiye çizelgesinin yer aldığı bölge kare şeklinde olup iftar duası ve ayetin yazılacağı bölgelere ait dikdörtgenler eştir. İmsakiyede görselin yer alacağı bölgenin alanı dokuz x kare eksi dört santimetre karedir. Hemen bunu kenar uzunluklarını bulabilirim. Çünkü bu üç x eksi iki çarpı üç x artı ikidir. iki kare farkıdır. O zaman arkadaşlar kısa kenar uzunluğu ne oldu? üç x eksi iki. Şuradaki uzun kenar üç x artı iki olarak verilmiş olacak. Metnin yer alacağı bölgenin alanı bu olarak verilmiş. Bakın on iki x artı sekiz. dört parantezini alsam üç x artı iki gelir. Yani arkadaşlar şurası neymiş? üç x artı iki zaten bura verilmiş. O zaman şu kısa kenarın dört olduğunu biliyorum. İmsakiye çizelgesinin yer alacağı bölgenin alanı. Bakın buranın alanı da x kare artı dört x artı dört. Kare olduğu için bu ne demektir? X artı ikinin karesidir. Yani şu uzunluk arkadaşlar x artı ikidir. Şu uzunluk da x artı ikidir. Buna göre Bu verilere göre imsakiyede iftar duasının yer alacağı dikdörtgensel bölgenin alanının santimetre kare cinsinde veren cebirsel ifade hangisidir? Peki biz neyi biliyoruz arkadaşlar? X artı ikiyi biliyoruz. Burada problem yok. X artı ikiyi biliyoruz. Peki kısa kenarı bulabilir miyim? Burayla buranın uzunlukları eşit olacağı için üç x artı ikiden, bakın üç x artı ikiden x artı ikiyi çıkartırsam x artı ikiyi çıkartırsam burası iki x, burası arkadaşlar ne oldu? sıfır oldu. Yani iki x. Demek ki burayla buranın toplamı iki x'miş. O zaman burası x, burası x olacak. Burayı da ne yapıyoruz? X ile çarptığımızda hem ayet kısmının hem de iftar duasının neyini bulabiliriz arkadaşlar? Alanını bulabiliriz. Çarparsak x'in karesi artı iki x olarak cevabı buluruz. Bu da Bursa'dır. Soru kırk dokuz. Ayşe Hanım kare şeklindeki mavi kumaşı dört, dikdörtgen şeklindeki gri kumaşı on iki, kare şeklindeki desenli kumaşı da dokuz eş parçaya ayırmış. Ayşe Hanım bu kumaşları görselde verildiği gibi birer kenarları çakışacak biçimde dikerek kare şeklinde bir masa örtüsü elde etmiş. Ayşe Hanım'ın kullandığı gri kumaşın alanı on iki x kare eksi yüz sekiz santimetre kare olduğuna göre oluşturduğu masa örtüsünün alanı kaç santimetre karedir? Peki arkadaşlar şunu sade halini yazmaya çalışalım. Mesela on iki parantezini alsak burası x'in karesi eksi ne olacak arkadaşlar? dokuz olacak. Burada bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı da burada on iki tane vardı. on ikiye bölersem şu bir tanesinin alanının x kare eksi dokuz olduğunu bulurum. Peki bu bana bir şey hatırlatıyor. iki kare farkı, yani bir topla bir de çıkar. O zaman buradaki dikdörtgenin uzun kenarı x artı üç, kısa kenarı x eksi üçtür. Peki bu kare olacağı için şurası arkadaşlar x eksi üç ise burası da x eksi üç. Burası x artı üç, x eksi üç, x artı üç, x eksi üç olarak bir kenar uzunluğunu bulsam benim için yeterli. Peki bir, iki, üç, dört, beş tane ne var arkadaşlar? X var. Başka ne var? Eksi üç ile artı üç gitti. Eksi üç ile artı üç gitti. Geriye arkadaşlar eksi üç kaldı. beş x eksi üçün karesini alırsam bunun neyini bulmuş olurum arkadaşlar? Alanını bulmuş olurum. O zaman bunun karesini aldım. yirmi beş x kare eksi on beş iki katı otuz x artı dokuz olarak cevabı bulduk. Bu da arkadaşlar cevap ne oldu? Adana oldu.
Evet, soru elli. Gelelim arkadaşlar bu kitaptaki son sorumuza. Telefonların sağ köşesindeki görselde beş y tane eş bölmeden oluşan pil deposu telefonların pilinin kaçta kaçının dolu olduğunu gösterir. Eş bölmelerden birinin doluluk miktarı üç y eksi iki ile ifade ediliyor. Bakın bura üç y eksi iki ise bunun tamamını bulabiliriz. Telefonun yeni alan Ecrin Su telefonun şarjının yüzde yüz yaptıktan sonra kullanmaya başlıyor. Ecrin Su ikinci gün şarjının yüzde altmışının azaldığını fark ediyor. Buna göre ikinci gün Ecrin Su'nun telefonundaki toplam şarj miktarını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar buranın tamamı beş y, bir tanesi üç y eksi iki olduğuna göre toplam şarj miktarı beş y çarpı üç y eksi ikidir. Buraya çarparsam on beş y'nin karesi eksi on y olarak toplam yüzde yüz şarjı bulmuş olurum. Bakın yüzde yüz bu kadarsa yüzde altmışını ne yapmışız arkadaşlar? Kullanmışız. Geriye kalan miktarı mı soruyor? Evet. O zaman arkadaşlar bunun yüzde kırkını bulmam lazım. O zaman on beş y kare eksi on y. Bakın bunun kırk bölü yüzünü buldum. Şunlar gitti, şunlar gitti. Burası iki, burası beş. beşe bölersem burayı üç y'nin karesi eksi iki y. Bir de bunu ne yapıyoruz? iki ile çarpıyoruz. altı y kare eksi dört y oldu cevabımız. O zaman arkadaşlar ne yaptık? Bu şekilde cevabı bulduk. Evet, bu şekilde arkadaşlar çanta yayınlarından çıkan üç yüz soruluk kitapta matematik kısmına ayrılan elli soruyu çözmüş olduk. Sizler de MATHMAN ile Matematik Daha Kolay kanalını beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Her video yüklendiğinde size mesaj gelsin ve videoları, dersleri kaçırmayın arkadaşlar. Herkese başarılar.